Kahvesi çok güzel.
Ha.
Türk kahvesi olabilir mi? Biraz sanki karıştırmışlar gibi. Bugünkü kitabımız Denizkızı Olmak Çok Önemlidir. Bu kitap benim son zamanlarda okuduğum ve en çok etkilendiğim kitaplardan bir tanesi. Sizi 6 yaşınıza geri dönmeye davet eden bir kitap. Asla bir çocuk kitabı değil. Aksine büyükler için yazılmış masum bir masal ya da bir nevi yine büyükler için bir hayat muhasebesi, hayat kritiği. Kitap boyunca 6 yaşındaki Sahra'nın bazı duyguları tecrübe edişine şahit oluyoruz. Ve o satırları okurken bazen hüzünleniyor, bazen de Sahra'nın hayal dünyasında eğlenceli bir yolculuğa çıkıyoruz. Dikkatli okuduğunuz zaman hayat, ölüm, günlük yaşam gibi pek çok konuda sizi aydınlatacak, unuttuğunuz bazı değerleri size hatırlatacak türden bir kitap. Açıkçası ben okurken pek çok yerin altını çizdim. Beni inanılmaz duygulandıran, gözlerimi dolduran bir kitap oldu. Ayrıca kitabın içinde pek çok çizim de vardı ve bu çizimler hikayeyle tamamen bütünleşmişti, tamamlıyordu hikayeyi. Bence bu kitap her okuyucunun yüreğinde çocuk kalmış hücrelerine dokunacak türden bir roman. Mutlaka mutlaka bu kitabı okumanızı öneririm.